Size Bitay borsasının halen devam etmekte olan airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Aşağı bıraktığım linkten arkadaşlar kaydolduğunuzda SMS ve e-posta doğrulamanızı tamamlayıp TC kimlik numaranızı yazdığınızda arkadaşlar 100 bitay coin alacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Ayın 30'undan sonra da çekilebilir bakiyenize yansıtılacak bu bitay coinler. Şöyle söyleyeyim size. 10 kişi davet edebilirseniz 1000 bitay, 25 kişiye 2550, kişiye 6000, 100 kişiye de 15.000 bitaya kadar ödül kazanıyorsunuz. Bu da işte 7,5 milyar falan yapıyor arkadaşlar. Bu genelde her ay yenileniyor arkadaşlar. Mesela 10 kişiye kadar ulaştığınızda arkadaşlar burada yeşil buton oluyor. Ödülü aktar diye bir seçenek çıkıyor. Ona basıp aktarıyorsunuz. Her ay 50.000 USDT'lik bir ödül havuzu oluyor. Ve ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize arkadaşlar bu yansıtılıyor. Eğer bu ay ödül havuzu dolduysa öbür aya alıyorsunuz ödülünüzü. Çok basit arkadaşlar. SMS doğrulamanızı aşağı bırakın linkten kaydoluyorsunuz. SMS e-posta doğrulamasını tamamlayıp TC kimlik doğrunuzu girdiğiniz takdirde 100 bitay coin kazanacaksınız. Dediğim gibi davet ederek daha fazla da kazanabilirsiniz. 10 kişiye 1000, 25 kişiye 2500, 50 kişiye 6000, 100 kişiye de 15.000 TL'ye kadar ödül kazanıyorsunuz. Ve bu genelde her ay bu ödül etkinliği oluyor arkadaşlar. Yapıyorlar bu airdrop'u. Siz de bu etkinlikten faydalanmak istiyorsanız 50 TL civarındaki bu çekilebilir ödülü kazanmak istiyorsanız arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten kaydolabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.